İyi akşamlar sevgili kova burçları ve yükseleni kova burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Açar açmaz bakın bir kuş. Burada da bir bayan birinden haber bekliyor. Beklediği haber kuşun ağzında sanki kalp çıkmış. Yani aşkla alakalı bir haber. Büyük bir ihtimal, ihtimalle beklenen haberin geldiğini görüyorum. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz. İnşallah hakkınızda her şeyin hayırlısı olur diyorum. Bakın güvercinleri görüyor musunuz? Bu dönem zaten e, sevgili kova burçları, yükseleniniz, yükseleni kova burcu olanlar için de geçerli. Şöyle, bu dönem gerçekten özellikle özellikle e, şans sizden yana. Ve aşkta da özellikle artık yüzünüzün güldüğünü görüyorum. Maddi manevi böyle birdenbire hayatınızda bir açılım. Bakın birileri şurada dua ediyor. Hatta kafasının üzerinde de yine resmen talih kuşu konmuş. Uzun boylu bir adam, sanki boynu bükük gibi görünüyor. Bir şeye üzülmüş ama bir saat ya da bir gün içerisinde o üzüldüğü şey her neyse inşallah tekrardan aydınlığa kavuşacak. Ve ellerinde böyle birilerinin sanki meşale çıkmış. Meşale murada ermek demektir arkadaşlar. <clears throat> Epeydir bir sakinliğinizi korudunuz böyle. Hep böyle bir şeyleri beklemede kalmışsınız. Her ne ise sizi düşündüren, o kafanızı yoran şeyler artık bu dönem özellikle önümüzdeki hafta içi, hafta içi ee, ayın sonlarına doğru, daha çok öyle söyleyeyim, ayın sonlarına doğru sanki birdenbire o şansınız, bahtınız bir açılacak, bir açılacak, kendiniz bile inanamayabilirsiniz arkadaşlar. Aşkta da öyle, aşkta da yüzünüzün artık güldüğünü görüyorum. Küçük küçük problemlerin artık son bulduğunu, ee, bazı beklediğiniz haberler, çoktandır beklediğiniz haberlerin önümüzdeki hafta içerisinde aydınlık bir şekilde geldiğini görüyorum. İşsel anlamda bazılarının sanki bir beklentisi var, haber bekliyor bir yerden. Gerek atama olabilir, gerek bulunduğu kapıda yükselme olabilir, devlet kapılarında olabilir, kurumsal kapılarda olabilir. İş beklentisi olanların ya da yükselmek gibi beklentisi olanların önümüzdeki haftayla birlikte işsel şansları ve bahtları da artık açık görünüyor. Para, rızk, balık rızk demektir. Parasal kısmetinizin de açıldığını görüyorum. Böyle artık e, Çoğu kişinin umudunu kesmiş gibi görünüyorlar ama umudunuzun bittiği yerde hayat sanki böyle yeniden başlayacak ve o hayalini kurduğumuz her ne var ise birer birer bu ayın sonlarına doğru başlıyor. <coughs> onuncu ayın içerisinde tamamen netleşecek gibi görünüyor. Her yerde kuş çıkmış. Bir bayan da böyle eğilmiş karnına bakıyor bakın burada. Bakın yine bir kuş. Altındaki deve kuşu. Hemen burada bir bayan eğilmiş karnına bakıyor. Çocuk isteyenlere de böyle müjdeli haberler alabilir diyorum. Epeydir durağan giden hayatınızda ciddi bir hareketlenme var önümüzdeki hafta içi. Ama iyi hareketlenmeler. Kocaman bir anahtar çıkmış. Bu anahtarı ben eve yoruyorum. Ev e, almak gibi, değiştirmek gibi düşüncesi olanların ev hayalleri artık gerçekleşecek. Bir adım, birilerinin de böyle e, tepeye doğru adım attığını görüyorum. Daha amaç demektir. Artık uzun zamandan sonraki dönemde o kafanızdaki plan ve projeleriniz her ne ise amacınıza ulaşıyorsunuz. Dediğim gibi hayatınızdaki durgunluk, durağanlık bitiyor. Bakın bu bir kartal oldu. Gördünüz mü? Kartal gücü temsil eder. Hatta kartalın kanadının üzerinde de cenin çıktı. Cenin yeniliktir. Yeni başlangıç, yeniden doğmak anlamına gelir. İnşallah küllerinizden yeniden doğacaksınız. Sanki böyle ee, çoğu kişinin hani bir yıkımda, yık, yaşadığı yıkımları görüyorum. Bu yıkımlardan kurtulup yeniden harekete geçtiğinizi ve inşallah çok büyük zaferler elde edeceğinizi görüyorum. Uzaklara yol düşüncesi olanlar gerek eğitimle alakalı ya da işle alakalı da olabilir. Şurada birinin de böyle suratını görüyor musunuz? Böyle bayağı bir şeylere üzülmüş bir erkek. Arkasında da yine bir kadın var. O da üzülmüş. Bu bir ayrılık yaşamış birileri. İnşallah bu ayrılık bir vakit diyorum yine. Belki bir saat, belki bir gün içerisinde bu aradaki kırgınlık, ayrılık bitecek ve büyük bir aşka dönüşecek inşallah. Ha ne diyordum? Geleceğiyle alakalı, eğitimiyle alakalı uzaklara yol düşünenlerin başka şehir, başka ülkede olabilir. Bir anda beklediğiniz haberler geliyor ve yollarınızın açıldığını görüyorum. Kapanan kapılar sanki ardına kadar açılacak. İşle alakalı beklentisi olanlar özellikle çoktandır, hatta yine diyorum bir yerlerden bir elin size uzandığını görüyorum. Beklediğiniz hedefiniz her ne ise işle alakalı inşallah çağrılıyorsunuz ve bir yerlere gittiğinizi, gittiğiniz yerde böyle evraklar falan, kağıt, temiz kağıtlar, mülakatlar, şudur budur, eğer varsa ki böyle olan olaylar, sonuç aydınlık olacak inşallah, inşallah. Allah sebep versin. Rabbim iyilik versin inşallah. Alacağınız haberler sizi baya baya bir hareketlendiriyor.
Bütün çıkmazlarınız, olumsuzluklarınız tamamen kendiliğinden halloluyormuş gibi görüyorum ben. Ee, karşınıza da çok büyük fırsatlar çıkabilir bu arada. Kapılar açılıyor dedim ya. Parasal anlamda mal davası olanlar onuncu ayın içerisinde halloluyor sanki. Ya mucizelerle karşılaşabilirsiniz. Yine diyorum e, çoktandır, çoktandır böyle hep bekleyen o neyse işte sizi sıkıntıya sokan, bekleyip bekleyip bir türlü gelmeyen ya da olmayan her işinizin artık kendiliğinden hallolduğunu. Çünkü siz yeterince mücadele vermişsiniz. Bazıları tam pes etmek üzereyken bir anda böyle e, aldıkları haberlerle birlikte inşallah muratlarına onlar da erecekler diyorum. Bazılarının aşk anlamında yeni çıkan insanlar ya da hayatındaki kişilerle böyle iki arada kalabilirler. Verecekleri karar inşallah onları mutluluğa yani evliliğe götürecek diyorum. Ama ben sizin şu an sevgiye, aşka ihtiyacınızın olduğunu hissediyorum ve inşallah sevgiyi tercih edeceksiniz ve muradınıza da ereceksiniz. Çünkü epeydir bekleniliyor sanki, beklenilen, beklediğiniz insanlar var. Her anlamda hayatınızın özellikle en önemli alanlarında gerçekten ama gerçekten e, hayalini kurduğunuz her ne var ise, aşkta evlilik, mutluluk diyelim, işte yükselmek diyelim ya da beklenilen bir kapı. Yani demek istediğim kısacası ne biliyor musunuz? Ölüm bitiş demektir. Sıkıntılar ve problemler artık kendiliğinden son buluyor ve muradınıza eriyorsunuz. Çünkü çok mücadele verdiniz. Artık mükafatını fazlasıyla alacaksınız diyorum arkadaşlar. Son olarak iki hatta üç kart, şu iki kartı görüyorsunuz. Bunu da çekeyim. Evet, mucize, yine mucize, mucize kupa, kadeh, kadeh mutluluğu temsil eder. Ayrılıklar ve kırgınlıkların da çok kısa bir zaman içinde önümüzdeki birkaç saat ya da birkaç gün içerisinde, bazılarının bir saat ya da bir gün içerisinde en geç yarın böyle aradaki kırgınlıklar ve problemler son bulacak diyorum. Ve inşallah hayatınızda o asamada olan her ne var ise tamamen son buluyor. Bazılarının sağlık problemlerinin de olduğunu görüyorum ama birilerinin de böyle küçük yatıp böyle küçük bir operasyon geçirdiğini görüyorum. Allah şifa versin. Evet arkadaşlar, sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.